Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun inşallah. Benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, çok değerli hanımefendiler, ablalarım, bacılarım. Malumunuz içinde bulunduğumuz dünyada hepimizin mutsuz, huzursuz, sağlıkla ilgili, dünya ile ilgili sorunlarımız var. Ama benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, her şeyin bir hakikati var ya, işte bunların hakikati da, bunlardan kurtulmanın hakikati da tövbe edip Allah Celle Celaluhu'ya dönmek. Estağfirullah el azim el kerim el rahim ellezi la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tövbeten mağfireten vel hidayeten innehu huvet tevvabur rahim. Vehdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tariqi müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'an'ın azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin ya hayran nasirin. Tövbelerimizi kabul eyle. Hata ve günahlarımızı, kusurlarımızı bağışla. Ümmeti Muhammed'i, Müslümanları ve bütün insanlığı şu anda içinde bulunduğumuz bütün sıkıntılardan kurtar Allah'ım. Benim muhterem büyüklerim, şu anda doğal afetler zuhur ediyor. Hastalıklar zuhur ediyor. Günahlarımızdan dolayı, hata ve kusurlarımızdan dolayı bizleri Allah Celle Celaluhu ağır imtihanlarla imtihan ediyor. Maddiyatla imtihan ediyor, hastalıkla imtihan ediyor, sağlıkla imtihan ediyor, zelzeleyle imtihan ediyor, depremle imtihan ediyor, yangınlarla imtihan ediyor. Ondan dolayı bu şekilde inşallah bir sohbet yapıp sizleri bilgilendirmek, şuurlandırmak, Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini anlatıp yasaklarından nehyetmek için inşallah faydalı olabiliriz. Benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, hepiniz, Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, hepiniz çobansınız, sürünüzden mesulsünüz. Yani şu anda bu iş, yani ne hocaların, ne hacıların, ne de akıllı insanların, ne de yaşlı insanların, ne de çocukların işi. Hepimiz birbirimizden sorumluyuz. Hepimiz mesuliyet altındayız. Yani siz sürünüzden mesulsünüz. Birbirimize nasihat edeceğiz, birbirimize davet vereceğiz, birbirimize imanın hakikatini anlatacağız. Birbirimize namazı, birbirimize insanlığı, birbirimize yardımlaşmayı, tasadduku anlatacağız ki kardeş olalım. Hani kelime kardeş olalım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın kardeşi olalım. Dünyada da ahirette de hep beraber olalım inşallah.
Malumunuz herkesin de bildiği gibi şu anda gündemde afetler, zelzeleler, hastalık ve çok büyük kötülükler yayılıyor. Benim muhterem büyüklerim, kötülükleri paylaştıkça çoğalır. Nasıl olsun ki birbirimize kardeşliği paylaşalım. Birbirimize sevgiyi, muhabbeti paylaşalım. Birbirimize Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini paylaşalım. Sosyal medyada kötülükler paylaşılıyor. Yani bilenler paylaşıyor, bilmeyenler de oradan kötülükleri öğreniyor. Onun için kötülükleri yaymayla çoğaltmayalım. Kötülükleri tövbe istiğfarla Allah Celle Celaluhu'dan yardım talep ederek kötülüklerin silinmesi için mücadele edelim. Nasıl hepimizin evinde tabaklarda yemek yenmiyor mu? Tencerelerde yemek pişmiyor mu? Biz bunları ne yapıyoruz? Çöpe mi atıyoruz? Hayır. Onları temizleyip suyla, sabunla tekrardan kullanıyoruz. Onun için tövbe-i istiğfarla da kalplerimizi temizleyelim. Günahlarımızdan kurtulalım. O üzerimizdeki günah yüklerini atalım da Allah Celle Celaluhu razı etmenin peşine düşelim. Amel yapalım. Amel yapmak için gayret edelim. Namazlarımızı artıralım. Dualarımızı artıralım. Davet vermeyi artıralım. Paylaşmayı artıralım. Tasadduku artıralım. Birbirimize kardeşlik, muhabbeti, sevgiyi artıralım. O zaman kötülükler kendiliğinden yok olup gidecek inşallah. Benim muhterem büyüklerim, Allah rızası için dünya fani, ölüm anı, ahiret ebedi. Gelin hep beraber tövbe-i nasuhla tövbe edelim. Gelin Allah'a dönelim. Gelin Allah Celle Celaluhu'dan yardım talep edelim. Vallahi hiçbir güç Allah Celle Celaluhu'nun önüne geçemez. Hiçbir dünyadaki ne Amerika, ne İsrail, ne başka bir ülke Allah Celle Celaluhu'nun önüne geçemez. Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini ne ileri ne geri yaptırabilir. Onun için bizim işlerimizden, kendimizden daha çok Allah'ı razı etmemiz lazım. Allah'ı razı edelim ki işlerimiz bereketlensin, ailemiz huzur, mutluluk bulsun, sağlık, sıhhat bulsun. İnsanlar kurtulsun, cennete gitsin. Cehennem ferç ferç doluyor. Allah muhafaza. Niçin böyle söyledik? Cehennem doluyor. Günahlar çoğaldı. Hatalar, kusurlar çoğaldı. İnsanlar hep kötülüklere yöneliyorlar. Onun için birbirimize sevgi, saygı ölçüsünde Kur'an ve sünneti hem yaşayan hem taşıyan olalım inşallah. Benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Allah'ın emirlerini yaşar, insanlara taşırsak vallahi dehalel cennet. Ama yok, biz Allah'ın emirlerini yaşamazsak, insanlara taşımazsak o zaman kalplerimiz pas tutar da günahlarımız çoğalır. Allah'ı razı edemeden ahirete gidersek Allah muhafaza, cehennem ateşi çok acı ve şiddetli. Onun için inşallah şimdi bir dua edelim. Bütün ümmet hastalıkta, bütün ümmet sıkıntıda, bütün kadınlar sıkıntıda, bütün topluluk sıkıntıda. Nasıl olsun ki insanlık hidayet bulsun? Herkes, kadınlar çocuklarından aciz olmuş. Her türlü maddeyi kullanıyorlar. İnsanlar hayattan, dünyadan aciz olmuş. Hem maddi hem manevi sıkıntı çekiyorlar. Burhan geçiriyorlar. Allah Celle Celaluhu'den dua ve niyazla talep edelim de Allah hepimizin kalplerine hidayet, şuur, merhamet versin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgıbetu lil muttaqin ve la uzvane illa alel zalimin. Ve ufanna ya kerim ve ufanna ya rahim ve gfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Ya zel celali vel ikram, ya zel celali vel ikram, ya zel celali vel ikram, ya bediis semavati vel arz. Ey yerin göğün yaratıcısı Rabbimiz, bizler aciziz, fakiriz, muhtacız ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin, bizleri doğal afetlerle imtihan etme ya Rabbi. Zelzelelerle imtihan etme ya Rabbi. Depremle imtihan etme ya Rabbi. Yangınla imtihan etme ya Rabbi. Hastalıkla imtihan etme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. İçinde bulunduğumuz bütün sıkıntılardan bizleri kurtar ya Rabbi. Ya Rabbi, dünyada bizleri sen getirdin ya Rabbi dünyaya. Bizler fakiriz, aciziz, muhtacız ya Rabbi. Senin kullarınız ya Rabbi. Nefsimize uyup hatalar ve günahlar, kusurlar işliyoruz. Sen affetmeyi seversin. Bütün insanlığı affet ya Rabbi. Bütün kardeşlerimizi bağışla ya Rabbi. Bütün kadınları bağışla ya Rabbi. Bütün insanları bağışla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. Bütün insanlığa senin hakikatını, sevgini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. Sahabe-i kiram gibi kulum senden razı olduğum dediğin kullar arasına bütün insanlığı kat ya Rabbi. Bütün insanlığa merhametinle muamele et ya Rabbi. Bütün insanlığın kalplerine tevfik ve hidayet nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. Borçlu olanlara edalar ihsan eyle. Dertli olanlara devalar ihsan eyle. Hastanede yatan bütün dostlarımıza, kardeşlerimize, bütün insanlığa Şafi isminle şifa ihsan eyle ya Rabbi. Ticareti mentebur olarak insanlığa nasip eyle ya Rabbi. Ticaretleri bereketli eyle. Hata ve günahlarımızı, kusurlarımızı bağışla. Ailelere ülfet, muhabbet, samimiyet nasip eyle. Dua isteyen ailelere var. Çocukları kötü ahlak edinmişler. Maddeye düşmüşler ya Rabbi. Sen onlara da hidayet ve şuur nasip eyle. Onları da o hastalıktan muhafaza eyle ve def eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. Bütün insanlığın kalplerine kendi sevgini, kendi hakikatini, kendi maneviyatını nasip eyle. Yükleyiver ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. İmanın hakikatini bizlere nasip eyle. Namazın hakikatini bizlere nasip eyle. İlim ve zikrimizi artır. Hak sahiplerinin hakkını eda etmeyi hem dünyada hem ahirette bizlere nasip eyle. İhlası kullarından eyle. Kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini önce yaşamayı sonra taşımayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da Hacerül Esved'in karşısında yapılan duaların arasına katıver ya Rabbi. Mültezem'de, Safa Merve'de yapılan duaların arasına katıver ya Rabbi. Ravza-i Mutahhara'da cennet bahçesi buyurduğun o yeşil halının üzerinde yapılan duaların arasına katıver ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifinin başında yapılan duaların arasına katıver ya Rabbi. Kudüs'teki Mescid-i Aksa'da yapılan duaların arasına katıver ya Rabbi. Evliyaullahların kabri şeriflerinin başında yapılan duaların arasına katıver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya Hayran Nasirin. O medresedeki, Kur'an kursundaki hafız, sübyan, küçücük çocukların, günahsız sabi çocukların yaptıkları duaların arasına katıver ya Rabbi. O hastanede inim inim inleyen hastaların duaların arasına katıver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya Hayran Nasirin. Kimsesizlerin, fakirlerin, o aciz insanların yaptıkları duaların arasına katıver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya Hayran Nasirin. Bizler affeyle, bizlere bağışla, bizlerin günahlarından dolayı bizlere ağır imtihanlarla imtihan etme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya Hayran Nasirin. Şu an ülkede, dünyada zelzeleler, depremler oluşuyor ya Rabbi. Sen bunları def eyle ya Rabbi. Bunları kaldırıver ya Rabbi. Bütün insanlığa hidayet nasip eyle ya Rabbi. Bütün insanlığa nuraniyetini nasip eyle ya Rabbi. Bütün insanların kalplerine merhamet nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin ya Hayran Nasirin. İçinde bulunduğumuz bütün sıkıntılardan kurtarıver Allah'ım. Kurtarıver Allah'ım. Kurtarıver Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammedin. Salaten tuncine biha min cemil ahvali vel afat. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'l ebrar ya aziz gaffar ya Rabbel alemin. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minune yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve alihim elhamdülillahi rabbil alemin. Duaların kabuliyeti için, şerlerin, musibetlerin defi için, bilhassa ya Rabbi senin rızan için ve hastaların şafi ismiyle şifa ihsan eylemen için ve bütün afetlerin defi için bi hürmetil Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed.